Gelmedin. Son hayal de yanıp yanıp kül oldu. Bu deruni kavgada kırılan gönül oldu. Şimdi menziller elem, yürekler duman, sine çak. Devleri mahkum eden hayatım şimdi helak. Gelmedin, yıldırımlar düştü hülyalarıma. Nasıl kıydın be zalim masum rüyalarıma? Sana doğru her adım neden hep ölüm sunar? Seni her andığımda renk solar, desen yanar. Hangi rüzgar sabırla böyle koşar ardından? Hangi el nakış nakış gergef dokur adından? Susarsam anlatır mı seni göklere tarih? Bensiz olur mu sabah, güler mi kara tali? Gelmedin, koptu zincir, parçalandı anılar, sardı bütün ruhumu tükenmeyen ağrılar. Kalbimin pembe köşkü harap oldu, gelmedin. Bahçesinde açan gül turap oldu, gelmedin, gelmedin. Bil ki, bil ki kıyamet kopsa bu ateş sönmeyecek. Heyhat, şair mehtaba bir daha dönmeyecek.